Size küçük bir hediyem var Nisan Hanım. Alacağım dedim, aldım.
Hiç şüphem yoktu ki zaten.
Sait diye biri yok artık.
Bitti.
Bitti. Bir daha asla karşına çıkamaz. Rahat ol. Sen nasıl bir şey yaptın benim için? Bir bilsen.
Ay, lafını etmem artık.
Yo, sen olmasan hayatta yapamazdım. Sen hep ol. Hep ol sen benim yanımda. Birbirimizin yaralarını saracağız.
Bana kimse senin gibi dokunmadı. Hiç kimse.
İyi ki anlatmışım sana. BUNDAN SONRA senden utanmak yok. Aramızda sır yok.
Sır yok.
Ofisimdeyim. İşlerimi toparlayıp çıkacağım Bilal'e.
Unuttun mu? Ölümlük anlaşma bizimki. Hı? Hatırlıyorsun değil mi kim olduğumuzu?
Sır yok. Yalan yok. Öğrendim Ecevit'in sırrını. Anlatacağım.
Ee ne oldu?
Bilal. Ecevit ele verdiği için girmiş hapse.
Şimdi bu Ecevit Bilal'in adını vermese Bilal hapse girmeyecekti ha?
Hiçbiri girmeyecekti. Arabayı Ecevit kullanıyormuş. Onu görmüşler. Diğerleri kurtulacakmış aslında. Sormuşlar Ecevit'e tek miydin diye.
Ee?
O da değildim demiş. Bunlar bunlar da vardı demiş. Babası söyle demiş, söylemiş.
Bir dakika ama Bilal'i saymış değil mi? Bilal de bunu bilmiyor.
Evet. En son Bilal'in adını söylemiş işte.
Dur bir daha anlatsana şunu baştan.
Anlattım ya Gurur.
Nisan, sen var ya, nasıl bir kadınsın ya?
Sen beni boş ver de. Sen ne yapacaksın Ecevit'e şimdi?
Ecevit'e değil, ikisine birden. Şimdi Bilal'e gidiyorum hatta.
Gurur. Ecevit ne olacak?